Anlatıyor konulu kompozisyon yarışması ödül törenine hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sara Pardo'dan kurulu jüri tarafından değerlendirilmiş ve az sonra sunacağımız
Arkadaşlarımız burada bizimle beraber. Çok söylemeyeceğim, arkadaşım söyledi. Çok uzun yıllardır yapıyoruz bunu. Ve sizler buna katılıyorsunuz. Katıldığınız için, emek verdiğiniz için okullarınızdaki yöneticilerinize, öğretmenlerinizle sizlere ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Yönetim kurul adına teşekkür ediyorum. Derneğim adına teşekkür ediyorum.
Güzelleştirme Derneği ile birlikte 14.sünü gerçekleştirdiğimiz 101. Yılda Atatürk'ün Çocukları Atatürk'ü Anlatıyor kompozisyon yarışmasına öncelikle katıldığınız için sizlere çok teşekkür ediyorum. Sizleri teşvik ettiği için ailelerinize ve öğretmenlerinize çok teşekkür ediyorum. Gerçekten Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü özellikle yeni nesle hiç bıkmadan anlatmaya devam etmemiz gerekiyor ve onun devrimlerini, Cumhuriyetimizin geleceğini korumak açısından çok önemli yeni yetişen gençlerimizin bu bilinçte olması. Bu ortamda da bu coşkuyu, bu sevinci, sevgiyi görmek doğrusu çok heyecan verici. İnanıyorum bütün öğrencilerimiz Atatürk devrimlerinin birer neferi, aydınlık Türkiye'nin de birer meşalesi olacak. Ve bizler de geleceğe sizlerin sayesinde çok daha umutla bakacağız, heyecanla, inançla bakacağız. Katıldığınız için sizlere çok teşekkür ediyorum ve daha nice 14 yıllarda bu yarışmada birlikte olmak dileğiyle diyorum. Teşekkürler.
Ve ödüllerimizi teker teker 4'ten 1'e daha sonra da mansiyon
Çok tebrikler. Mecnun.
Bir tane daha.
Nice başarılar diliyorum.
Güman Kızıltan'ı sahneye davet ediyorum. Kültür ve Turizm Bakanlığı Müsteşar, teşekkür ediyoruz.
Buraya da bakabilir miyiz sonra?
Evet, buradayız. Efendim buradayız. Buraya.
Sonra buraya bir bakabilir miyiz?
Tamam. Ben
Bir tane daha.
Pardon başkanım, pardon efendim. Var, buradayız.
Bir tane daha.
Ve Alsancak Teşekkür ediyoruz. Ve öğrencilerimizi yetiştiren sevgili öğretmenlerimizi, Gazi Ortaokulu Müdürü aynı zamanda Özcan Bey de aramızda.
Buraya bakalım.
Evet, hazır mıyız? Biraz gülen. Başlıyorum.
Abi tamam, hiç bozmayalım. Bir tane daha fotoğraf alacağım. Geçeceğim. Başkanım bir tane de burada çekeceğim. Tamamdır. Tamamdır.
Teşekkürler.